Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Moz'da yine bir raid açacağız arkadaşlar. Bu gördüğünüz ev benim çok gıcık olduğum bir kişinin, insanın evi, varlığın evi. Şimdi ona raid açacağız.
İpnenin.
Ya küfür etmeyelim de yani. Abi bana yani çok küfür ettiler. Ben de admin SS'lerini atıp banlattırdım. Şu an SV'de yoklar. Yani toz oldular. Biz de bunların evini raidleyeceğiz şimdi. Nereden başlayalım? Sur mu kapı mı?
Sonra atalım kanka. İkisi de aynı can. Hani arkasında bir tane kapı olabilir.
Ha.
At C4. Ben atıyorum.
Şuradan görülüyor mu lan? Görülmüyor değil mi? Atıyorum. Attım. Şu roketleri şöyle alayım. Umarım güzel bir video olur arkadaşlar ve o arkadaşlar da yani bu evi raidlediğimiz sahipleri de muhtemelen videoya dislike atıp yoruma saçma sapan şeyler yazacaklardır. Onlara aldırış etmeyin arkadaşlar.
Kapı açık.
Bu ne?
<laughs> C4 atıyorum oraya.
Burak kapalı.
C4 mi roket mi atayım?
Bir dakika dur. Araya bakacağım. Bu nasıl ev lan?
Bu nasıl?
Kapıya mı açacaksın, emin misin? Salaklar kapıları açık bırakmışlar lan.
Roket ne?
Kapıya mı açacaksın kanka?
Roket atıyorum.
Tamam, at kapıya. Hay amına. Arkaya bakıyorum ben.
Yani işte salak.
İşte bu.
Bunlar özgüven patlaması yaşadı arkadaşlar. Bizi küreye çağırdılar. Ellerine verdik küfür.
Orada da aldık. Orada da küfür ettiler, banlattırdık. Kaç kapı arıyorsun kanka? Ha, duvarı mı kırdım direkt?
İnşaat olur.
Al kanka.
Sıfır.
Tamam, aldım tekrar. Odunun var mı?
İtemler kal. Odunum yok.
Benim de yok. Nasıl yapacağız?
Odunum.
Buslu yukarıda vardır belki.
Kanka bak burada kim oraya? Gel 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 bak.
Ha.
Kim diyor oraya?
Oo, hodo. Bunu sen mi öldürecektin?
Hayır.
Tamam. Al odunları.
Hepsini sen öldür oğlum. Hepsini sen öldür.
Yol yap. Ya da ben aldım, yol yaparım.
Üstü güzelmiş lan. Oha. Ha o da çıktı lan. Bir o da çıktı.
Tamam gel. Dolu abi. Yavaş yavaş göstereceğim bu arada şeyleri. Oha.
Ananı sikiyorsun. <laughs>
Neredeyse bir şey dolusu tabanca ananın. Güzel abi, enayi malı.
Sağ üstte bak.
Gördüm kanka, enayi malı. Tertemiz, şu mermini alırım. Güzel enayi malı.
En üstte o
Şuralara bakacağım. Fazla bir şey yok. Buralarda bilgisayarlar var. 445 barut.
ipneyi arıyorum.
Güzel abi, şurada bir şey var mı? 3 2K 40 kanka. Eritilmiş metaller ve taşlar. Yukarıdan var mı?
Yukarıda item yok. O ipneyi arıyorum ben ya.
Kime? Bir dakika, videoya bakacağım, çekiyor mu?
Kaç lira?
2 dakika olmuş video oğlum, böyle iş mi olur? Güzel item çıktı kanka.
3 roket atar.
Hani nerede? Görmedim ben.
Burada gel gel.
Dikkat etmedim hiç. Ha, buraya bakmadım zaten ben. Güzel kanka, bunların M2'leri yok muydu, M2'leri?
Düşürmüşler galiba, bilmiyorum.
Vay salaklar vay.
Kanka video 3 dakika oldu yani. Başka ev raidleyelim mi?
Mükemmel itemler çıktı. Bunları direkt taşıyalım kanka.
Aynı. Şu an videonun başlığı belli bile yani. Neyse arkadaşlar biz şu itemleri taşıyalım. Farklı bir ev bulup raid'e devam edelim. Hemen geliyoruz. Devam şimdi böyle bir ev bulduk. Bu da kısa sürecek gibi duruyor. Ama bundan sonra nerede bir ev var daha onu da inceledik. Eğer kısa sürerse onu da raidleriz ve itemimiz kalırsa. Umarım kalır itemimiz, onu da raidlemeye. <sighs> Neyse tamam atı C4 zaten. Bakalım. Şimdi bu arada ne?
Buradan girelim mi? Direkt oradan girelim mi?
Olur. Sık bir yere.
Bir saniye. İkili yer var mı?
Diğer evden aldığım roket atarları da doldurdum arkadaşlar. İlk raidlediğimiz evden. Vuruyorum ya ben bir yere. Vuracak mısın sen?
Hemen vuruyorum.
Vur. Atıyorum ben seni. At bir tane daha. Ben doldurayım şunları. Yarıldı. Şimdi ne tarafa?
Sağ atıyorum.
Vur kanka. 3 tane atıyorum ardı ardına.
Hı hı.
Gel.
Geldim. Atıyorum.
At.
İki tane atıyorum.
Bir tane daha at. Bir tane de ben atıyorum. Az kaldı roketimiz. Diğer evde yeter umarım.
Chest.
Yetmezse evden alır geliriz biraz.
Adamı yiyor. Üstü chest.
Öldüreceksen dur kanka sen.
Öldür. Nereye yapayım abi?
O seti var lan.
Onun
Ne oldu? Ne oldu?
altıma sıçtım kanka. Öyle bir sıktı. Gel basayım seni gel.
Şu adam.
Sıçtım gel.
Bir dakika.
Arkamda geliyorsun.
Taret var lan içeride.
Sıkıyor mu?
Mermisi yok. Salak mermi koymamış. Kanka kilitli bunlar.
Etraf kır kanka.
5 special var. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6K şey var. Kıracak bir şey mi yok oğlum?
At bir tane seçil at ama aralarına.
Atayım mı?
At at.
Attım amına koyayım. Umarım patlar.
Zaten birkaç gün sonra wipe gelir.
Bilmiyorum vallahi atarım atmaz mı atmayayım. Fazla bakmıyor seviyeye. Biri full döküldü. Oo AK falan var.
Odun varsa beni çıkar.
Oğlum yok, dur sana item atacağım.
Üstüm full dolu.
Chest'e koyuyorum o zaman. Bayağı bilgisayar falan çıktı lan. Kanka odun varsa aşağıda ver, çıkartayım seni de.
Ha buldum çıkardım.
Bunların canı az kalmış. Şöyle tarayalım. Full loot çıktı. Üstüm doldu yine. Şunları at ya. At şunu at. Şırınganımı ver. Şunları alalım şöyle. Şunu atayım. Şunları alalım üzerimize. Gel kanka. Şuradaki setlere. Atıyorum ya gereksiz dikiş setleri. Bir sürü setimiz var adamlardan aldığımız. Atıyorum şunları. 50 litre kazmayla değiştireyim attım. Sık kanka sen bana.
Dur.
Ne oldu? Oo. İtem döküldü bayağı. Al kanka al al al.
Set.
Baş çıktı herhalde buradan.
Aynen.
Taş falan çıktı. Taşları sır bastım. Bana sıktın ha.
Az kaldı patladı. Kükürt.
Kükürt kükürt kaç K?
Bilmiyorum.
Bana 2K geldi.
1, 2, 3. Bayağı var.
2K geldi bana.
2K'da bana. Al yemek atıyorum ha.
Güzel. İyi, üstüm dolu. At metal buraya. Dur metal buraya geri alacağım.
1K'da.
Güzel kanka, güzel güzel güzel. Bakıyorum. Video 4 dakika olmuş arkadaşlar.
1K'da
Video 4 dakika olmuş. Yeterli mi sence?
K'da
Bir ev daha iretleme yeter mi?
yeter yeter.
Kaç roketin kaldı?
1K'dan 3.
4. 4 de special var. Neyse arkadaşlar bu itemleri taşıyalım hemen. <clears throat> Base'imize diğer evde raidleyelim hemen. Açtım. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Şimdi kanka buraya yeter mi ki ya? Üstü açık gibi gözüküyor.
Yeter herhalde.
Dur şu feneri açayım da. Karanlık gece oluyor. Karanlık oluyor diyecektim. Doğru, karanlık oluyor. Ne saçmaladım benim.
Ne diyorum?
<laughs> At. Bir yere.
Yer belirli.
Belledim.
Buraya mı bilmiyorum. Büyük ihtimalle ben yanlış yaptım.
Atıyorum. Sıkıntı yok.
Aa.
Büyük fırın evi lan bu. Ne bu? Şurada chest var.
Şey.
Boş. Büyük fırın dolu. Oo. Çok güzel.
Ne çıktı?
Çok güzel. Oğlum baksana.
İyi metal mi?
Dur. Bunu hatırlat giderken alırım. Dur şurada küçük keseler var. Şimdi ne yapıyorsun lan, korktum. Tek roketim kaldı kanka.
At üst kata, at üst kata.
Special atıyorum. Farklı mı? Kaldı mı roketin?
Bir saniye.
At bakayım. Sık yap bakayım gene. Üstten de şey yapabiliyorduk da vur bakayım hadi.
80 can.
Atıyorum special.
Attım. Patlamadı mı? Bir daha attım.
Niye yukarı atladın?
Ne bileyim. Cana hiç bakmadım ha duvarın. Umarım patlamaz. Derken patladı. Vur kanka. Şey var.
Yok ki.
Işık tutsana.
Basayım mı?
Basma.
Üstünde basmam bunu.
Bas da patlasın.
Patladı.
Kaç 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 kaç.
Kaç kaç. İnşaat
Kırdım.
İyi. Atla at.
Ben geçemeyeceğim.
Aferin.
Öldürüyor musun, öldüreyim mi? Mal şey var ya, çıkarız yukarı.
Öldür.
İnşa etkisini sordum. Şunu yakayım mı ya, yaktım. Şuradan çıkıyor kanka yukarı. Chestler var. El işte. 1, 2, 3, 4, 4 K'dan 600 kükürt gördüm.
Küfür çıktı mı?
18 kükürt.
610 küfür gördüm.
2, 2, 2, 200 daha kükürt. Lootlar full dolu. Güzel. İyi kanka.
Küfürleri aldım.
Ne?
Küfürleri aldım. Başka ne lazım bize?
Lootlar, metaller lazım değil.
Metal boru lazım mı?
Neyse biz bunları taşırız ya. Neyse kapatıyorum kanka videoyu. Başka da eklemeyeceksek kitlemiz bitti zaten.
Tamam kanka. Cam bitti.
Neyse arkadaşlar, umarım video hoşunuza gitmiştir. Eğer video hoşunuza gittiyse aşağıdan like atıp ve eğer hatam varsa yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.